Amerika'da tasarlanan, Kore'de geliştirilen ve Avrupa'da son halini alan her yönüyle benzersiz bir tasarıma sahip ve kendi tarzını yaratan bir şehir içi crossover, Kia Soul. Tek kelimeyle ifade etmek gerekirse Kia Soul, özgün bir tasarıma sahip. Köşeli hatlarıyla Kia Soul tüm bakışları üzerinde toplayacak kadar farklı bir tasarım çizgisine sahip. Önden bakıldığında Soul'ün yüksek kaputu dayanıklılığı yansıtırken on sekiz inç alaşım jantları aracın güçlü duruşunu ön plana çıkarıyor. Geniş farları ve krom ızgarası araca samimi bir yüz ifadesi katıyor ve siyah renkli etkileyici orta tamponu araca sert bir imaj kazandırıyor. Soul'ün görsel bütünlüğünü desteklemek üzere A sütunlarında siyah kaplamalara yer veriliyor. Araca kolayca girilip çıkılmasını sağlayan uzun kapılar ve yüksek koltukların yanı sıra geriye doğru uzanan ön göğüs, üçlü gösterge paneli ve kalın kollara sahip direksiyon simidi, Soul'ün kabininde ferahlık ve işlevselliği uyumlu bir şekilde bir araya getiriyor. Kia Soul müziğe göre renk değiştiren ışıklı hoparlör gibi sıra dışı ve keyifli özellikleriyle rakiplerinden çok farklı olduğunun sinyallerini veriyor. Araca anahtarsız giriş imkanı sağlayan akıllı anahtar, kabin aynasının monitör olarak kullanıldığı geri dönüş kameralı ve ultrasonik sensörlü park destek sistemi, otomatik klima, on sekiz inç alaşım jantlar, Bluetooth hands-free telefon kiti, U S B, A U X ve iPod bağlantıları, cruise kontrol, müziğe göre renk değiştiren ışıklı hoparlörler, deri direksiyon simidi ve vites topuzu, sunroof, elektrokromik dikiz aynası ve benzerleri yer alıyor. Hem sürücü hem de yolcular için mükemmel bir sürüş deneyimi sunan Kia Soul'de son teknoloji ürünü çok sayıda güvenlik sistemi ve donanımı standart olarak sunuluyor. Kia Soul ile birlikte standart olarak sunulan aktif güvenlik teknolojileri arasında E B D destekli A B S fren sistemi, E S P, ani fren uyarı sistemi, fren destek sistemi, aktif ön koltuk başlıkları, sürücü, yolcu, yan ve perde hava yastıkları olmak üzere altı adet hava yastığı gibi farklı güvenlik donanımları mevcut.